Canlar sene bin dokuz yüz seksen Fatih Ligi'ndeyim. P U B G oynuyorum tabi her zamanki gibi. Ya bir aldım, iki aldım, üç aldım falan. Baktım olmuyor. Yalnız oynuyorum tabi gene bir ve dört dediğim gibi. Pustum bir çatıya. Ondan sonra dedim ki pusmak bana yakışmaz. Dedim ne olacaksa olsun rush'ım dedim. Sonra rushladım işte. Ama nasıl rushlıyorum? Böyle bir rushlıyorum ki. Çok fena rushladım. Sonra neyse neyse. Sonra kurşun bitti, tamam mı? E kurşun bitince de ben de ne yaptım? Mecburen böyle parayla vurmak zorunda kaldım. Mecburdum çünkü. Kurşunsuz ne yapacaksın abi? Yapacak bir şey yok deyip. Ama nasıl üstüme geliyorlar o zaman? Yalnız buldular beni, geliyor hepsi üstüme. Sonra neyse dedim bu böyle olmayacak dedim. Bir bomba çektim. Sonra geldiler üstüme. Ama korkmadım tabi. Dedim ne olacaksa olsun. Siz kimsiniz dedim. Ondan sonra adamları vuruyorum ama nasıl vuruyorum böyle? Kafa göz ağız burun dalıyorum yani resmen. Kurşun bitiyor, parayla saldırıyorum. Parayla vurmaktan vazgeçtikten sonra çıkartıyorum bombayı, vuruyorum falan böyle. İşte o günler çok güzel günlerdi. Şu an ama eski kadar tabii P U B G sarmıyor abi ya. Sıkıldım çünkü. Farklı oyunlar oynamak istiyorum. Yorumlara yazın ne tür oyunlar oynamamı istiyorsanız ona göre ben de oynarım, hiç sıkıntı değil. Neyse. <laughs> Bu kadar boş yeter abi. Bu arada konuşurken hiç ses katmadan adamları vurmaya başarabildim. Onu fark ettim. Bunun challenge'ını yapabilirim.